Buyur abim, hoş geldin. Verelim abi.
Bak hadi ne kadar bunun?
Çok ucuz abim benim. elli T L'cik.
Hayırdır kardeş ya? Adamın aynısı burada yirmi beş milyon veriyor. Sen de bizi mi koparıyor?
Abi yanlışın olmasın. O dediğin fiyatlara mümkün değil, maliyeti yok ya. Kimmiş o yirmi beşe veren?
Yalan mı söylüyorum kardeş? Bak yüz metre ileride veriyorlar.
Hmm.
Ulan sen uyanırsan ben senden daha uyanırım. Bak ben sana ne yapıyorum.
Doğrudur abi, doğrudur. Belki olabilir abi. Herkesin ticareti kendine. O zaman ben sana kampanyalı vereyim abi. Ne dersin?
Kampanya mı? Nasıl bir kampanya? Bayılırım kampanyalara.
Hemen söyleyeyim sana abim. Ay böyle bir tane alıyorsun. Bu cepte. Bir tane aldın. Yanında portakal hediye. Yanında mango hediye. Bitti mi? Bitmedi. Yanında vişne hediye. Bitti mi? Tabii ki bitmez. Yanında limon hediye abim benim. Kampanya. <laughs>
İyiymiş. Ne kadar bunlar?
Abi sana çok özel fiyat. Hepsi iki yüz elli T L'cik.
Oo beleşmiş. Paket hepsini götürelim.
Hemen abi. <laughs> Buyur abim benim.
Hadi eyvallah.
Bereket versin. Salak. <laughs>